Müdür yardımcısını öldüren saldırgan yakalandı. Çayırova'da yaşanan acı olayda, müdür yardımcısı Mahir Çoğaç, trafikte seyir halinde olduğu esnada, 17 yaşındaki bir genç tarafından başından vurularak öldürüldü. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılan Mahir Çoğaç, tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Olay sonrası polis ekipleri, zanlıyı yakalamak için yoğun bir çalışma başlattı. Yapılan çalışma sonrasında katil zanlısı ve bir kişi daha emniyet güçleri tarafından yakalandı. Cinayetin sebebinin kan davası olduğu iddia edildi.